Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adaylığı açıklanan Fırat Görgel, gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürüyor. Başkan adayı Görgel, bu kapsamda Pazarcık ilçesinde üçüncü kademe teşkilat mensuplarıyla bir araya geldi.
İnan adaylık sürecinden önce de sizin aday olmanız için çok dua ettim. Vallahi şahsınız güven veren, sempatik toplum adamı olduğunuzu gösteriyor. Ondan dolayı da memnun olduk. Allah hayırlı eylesin.
AK Parti Pazarcık İlçe Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantının açılış konuşmasını İlçe Başkanı Halit Karabudak gerçekleştirdi.
Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı da hayırlı uğurlu olsun. İnşallah genç bir abimizin büyükşehirde bizleri temsil etmesi bizlere gurur, onur veriyor. Bugün AK Parti olarak bizler yirmi iki yıldır birlik, beraberliğin timsali olan bir partiyiz. İnşallah bundan sonra da iki bin yirmi dört seçimlerinde aynı birlik beraberliği göstererek hem büyükşehirimizde hem de pazarcığımızda en güzel şekilde zafere ulaşacağız.
Ardından teşkilat mensuplarına hitap eden AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, depremin merkez üssü Pazarcık başta olmak üzere bütün ilçeleri karış karış gezdiklerini ifade ederek gece gündüz demeden çalışacaklarını belirtti.
Yuvamıza Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak gösterilerek geldi. İnşallah otuz bir Mart'a kadar sadece Fırat Görgel olarak ben değil, tek tek teşkilat mensubu kardeşlerim, İnşallah ilçe başkanlığımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle başkanlarımız, sandık yönetim kurullarımız hep beraber çalışacağız. Başkanım ifade ettiler. Kapı kapı gezeceğiz. Sıkmadık el bırakmayacağız. Girmedik kapı bırakmayacağız. Girmedik gönül bırakmayacağız. Ve herkesin gönlüne gireceğiz. İnşallah ondan sonra da otuz bir Mart'ta hep beraber Cumhur İttifakı olarak sandıkları patlatacağız. Partimize karşı çok ciddi manada bir teveccüh var. Şahsımıza karşı sağ olsunlar. Bu olaydan dolayı memnuniyetlerini hep dile getiriyorlar. Gece gündüz çalışacağız. Allah nasip ederse ondan sonra vatandaşımız zaten bizlere oy vermek istiyor. İnşallah vatandaşlarımız gidecek. otuz bir Mart'ta bu iradelerini sandığa hep beraber yansıtacaklar. Eski Kahramanmaraş'tan çok daha iyi bir Kahramanmaraş olacak. Yeni Kahramanmaraş'ı inşa etme noktasında gerçekten önemli bir irade gösteriyoruz. İnşallah bunları hep beraber yapacağız.